Ramazan deyince aklınıza gelen kısa, öz, neyse yani aklınıza gelen şeyi söylüyorsunuz. Aldığımız cevaplardan en beğendiklerimizi okul panosunda sergileyeceğiz. Rahime,
Yardım etmek.
yardım etmek olur. Yazıyorsun, isim, soy isim ve sınıfta yazıyorsun Rahime. Yusuf, ibadet etme.
Biz de söyleyebiliyor muyuz?
Tabii hocam, tabii söyleyebilirsiniz. Ona verelim.
Tamam onlar söylesinler ben en son söyleyeyim.
En son sen, evet Nursel.
Birlik ve beraberlik.
Birlik ve beraberlik. Hocam benimki çok güzel ben söylemeliyim diyen varsa artı bir yapalım. Var hepiniz. Peki Hüseyin'den alalım.
Hocam empati.
Empati kurmak güzel. Hocam
Her zaman olduğu gibi iyi insan olmalıyız.
iyi insan olmalıyız.
Aynen.
Hemen verelim. Tuğba hocam siz de isim soyisim yazıyorsunuz rica ediyoruz.
Belki bana çıkar.
Sizin cevabı da belki panoya alırız bakalım.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hikaye bana.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet. İyi dersler.